Herkese merhaba. Bugün Lapseki Çardak'tayız. Ee, burada üç yüz seksen altı metrekare bir arsamız var. Ee, denize altı yüz metre mesafede. Ana yola altmış metre mesafede. Ee, genelde çevresinde yazlık yapılar var. yüzde otuz iki kat inşaat izni var. Bahçeli güzel bir villa yapılabilir. Ee, köşe parsel kalıyor. Ee, şu önümüzde gördüğümüz taraf yol ve şu an üzerinde bulunduğumuz taraf yol. Bu evin hemen ön tarafı da kalıyor arsamız. Lapseki merkeze ve Çardak merkeze yürüme mesafesindedir. Ee, ayrıca buradan Kum Adası'na direkt yürüyerek gidebiliriz. Ee, eğer denize girmek istiyorsak altı yüz metre aşağıda da denize girebiliriz. Ee, buradaki yüzde yirmi beş imardan kastımız birçok kişi, e, anlamıyor. Hani nasıl oluyor diye sorular alıyoruz. Toplamda buraya tabanda yüz on beş metrekare inşaat alanı var. E, iki buçuk kat yapabiliyoruz. Yani iki yüz seksen metrekare müstakil bir triplex villa yapabiliyoruz. Ana yola mesafemiz altmış metre. Hemen üst tarafında, e, Lapseki Jandarma Karakolu var. Ön tarafımızda imarlı parseller olacağı için, e, yoldan çok fazla ses almayacağız. Parselimizin şekli çok güzel. on üç metre şu gördüğümüz yola cephemiz var. Uzunluk olarak da yirmi bir metre arsamız. E, hava bugün birazcık puslu. O yüzden denizi göremiyoruz ama, e, şu evlerin hemen arka tarafı deniz. Evet, zaten köşe oldu. E, buradan da çok net belli oluyor. E, umarım beğenirsiniz. E, detaylı bilgi almak isterseniz videoda telefon numaramız olacak. Buradan arayabilirsiniz. Çardak bölgesinde arsa almak ya da arsa satmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Ee, iyi günler diliyorum.
Gülümse, gülümse gitsin. Oy yeni yeni gülümse, gülümse gitsin. Oy yeni yeni.